Yarın seni ben cenazeye götüreyim, tamam mı, mezar yerine. Olur mu? He?
Ne ne bileyim.
Senin istediğin bir şey var mı?
Yok canım sağ ol.
Vallahi.
Benim bacım kapıyı kilitledi ki ben buraya gelmem.
Hangi bacın?
Hava.
Niye?
İşte.
Ev senin bacın.
He. Ben de kaçtım.
E bu
Oruca kaldırmadım, kaçtım geldim.
Anam sen ağlama. Sen Kadir'imin emanetisin bana.
Ama bir ekmek bulamadım ki yedirem, çöplüklerde yedim.
Ya. Şimdi sahipleniyorlar değil mi sana?
Kayınbabam Yok, kayınbabam bakmadı.
Ya.
O dedik, o biri gay halamıydı. Bu gelen de Kürt karısıydı. O da kapıları kilitledi, ekmek vermedi bize. Bizim çektiğimiz, rezillik bizim çektiğimiz.
Anam inşallah her şey düzelir. Sizin için. Kadir olmasa kimse dönüp bakmazdı size, değil mi?
Bak kim bakacak?
Tamam anam, var mı benden bir isteğin? Yarın seninle mezara gidelim ziyarete.
Canı sağ olun.
Olur mu anam?
Bir tane olur gidelim.
Bir duamızı ederiz.
Ha?
Var mı benden bir isteğin?
Yok canın sağlığı.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de güle.
İşte o adam kanepe iki tane güneşim zaten hava olan geldi zaten ben borç ettim de.